Şimdi ise H M I butonla alakalı güzel bir örnek, güzel bir uygulama yapalım arkadaşlar. Bunun için öncelikle bir H M I label nesnesi ekleyeceğim. Bunu eklememin sebebi arkadaşlar, butonu tıkladığımda e, bir biti setlemek istiyorum. Setlediğinde de bunun sonucunun e, burada e, görünmesini istiyorum. Yani setlediğinde H M I label'ın arka plan renginin yeşil, resetlendiğinde de kırmızı görünmesini istiyorum. Bunun için arkadaşlar H M I label'ın Dynamic Property özelliğinden Change Color bölümünden yapacağım. Select Connect diyorum. Dynamic Property bölümüne geliyorum arkadaşlar. Burada iki tane alan seçiyorum. Şurada gördüğünüz gibi true ve false olacak. Yani boolean değer belirleyeceğim. Onun için bool seçiyorum arkadaşlar. sıfır, false yapıyorum. True yapıyorum. Buradan dinamik rengi seçiyorum arkadaşlar. Dinamik renk bool'u. Bu biti setleyeceğim veya resetleyeceğim arkadaşlar. False olduğunda arka plan rengimiz kırmızı gözüksün. True olduğunda arka plan rengimiz yeşil görünsün. Yazı gözükmesin H M I label şeklinde. Onun için arkadaşlar edit'e geliyorum. Burada bir kez space tuşuna basıyorum. Burada da bir kez space tuşuna basıyorum. Yazı gitti. Başlangıç olarak da kırmızı gözüksün arkadaşlar. Bir border size verelim. üç. Bir border color verelim. Dim gray diyelim. Evet arkadaşlar, bu bizim sonuç ekranımız. H M I buton listesi ekleyelim arkadaşlar. Bir connect seçelim. Şimdi edit'ten arkadaşlar bunu set bit yapalım. Kontrola basıp fareyle şu şekilde hareket ettirebiliriz. Tekrardan connect seçmemek için ya da sağ tıklayıp kopyala deyip yapıştır diyebiliriz. Şu şekilde. Textlerini değiştirelim arkadaşlar. Reset bit.
Toggle bit. Yani bu butona tıkladığımızda ilgili bit setlenecek ve burası yeşil yanacak. Tıkladığımızda resetlenecek, burası kırmızı yanacak. Toggle bit'i biliyorsunuz. Tıkladığımızda true, tıkladığımızda false. Yani diğer false'a true yapar, true ise false yapar. Bir buton daha ekleyelim arkadaşlar şöyle. Bu ise jog işlemi gibi. Tıkladığımız sürece yeşil, yani true, bıraktığımızda false yapacak. Set bit when touch kullanacağız onun için arkadaşlar. Şuraya da touch yazalım. Hemen event'e girelim arkadaşlar. On click, set bit ekledik. Dinamik renk bu. Bu kadar arkadaşlar. Şuraya geldim. Event, reset bit, dinamik renk bu. Okey. Toggle bit arkadaşlar. Event, toggle bit, aynı bit arkadaşlar. Seçtim. Touch biraz farklı tabi. Burada on click olayını yazamayız onu. Touch press olayını yazacağız. Set bit when touch press arkadaşlar. Dinamik renk bu. Evet. Bunun dışında bir işlem daha yapacağız arkadaşlar. Bunu uygulamasını gösterelim. Ee, veri yollayacağız bunun dışında. Ama öncelikle bunu bir çalıştıralım ve görelim arkadaşlar. Şu anda bitimiz true. Onun için yeşil yandı. Bakıyoruz true mu? Evet. Gördüğünüz gibi bitimiz true. Reset yapalım. Kırmızı oldu. Yani false'a döndü. Bakıyoruz. Evet, false'a döndü. Set yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yeşil true oldu. Toggle'a bastık. Tersledi. Kırmızı oldu. Bir daha bastık. Tersledi. Yeşil oldu. Bir daha bastık. Tersledi. Kırmızı oldu. Touch bastık. Basılı tuttuğumuz sürece yeşil. Bıraktık. Kırmızı. Bir daha bastık. Basılı olduğumuz sürece yeşil. Gördüğünüz gibi bıraktık. Kırmızı oldu. Jog işlemi gibi düşünebilirsiniz. Bastığımızda servo hareket ediyor. Jog işlemini yapıyor. Bıraktığımızda servo duruyor. Arkadaşlar bir de veri gönderme işlemiyle alakalı uygulama yapayım.
Onun için yine buton, H M I buton atalım. Gördüğünüz gibi önce select seçmemiz gerekiyor. Edit text diyorum arkadaşlar. Send data on. on değerini yollasın. Bunu da bir numeric box'ta görüntüleyelim arkadaşlar. Şöyle numeric box'ımızda bu şekilde büyütelim. Connect seçelim. Numeric box'ımız hangi veri alanından veri alacak? Yani hangi veriye veri, hangi alana veri yollayacağız? Ee, o alanı numeric box'a bağlıyoruz arkadaşlar. Ee, dinamik renk byte'a yollasın arkadaşlar. Okey. Şimdi ayrıca bunun dışında kodla veri yollayacağız arkadaşlar. Bunu yapacağımız gibi kodla veri yollayacağız. Ama öncelikle bunu yapalım. Daha sonra kodla veri yollamayı gösterelim. Geldik. Send data dedik. Sabit veri yollasın. Nereye yollasın? Buraya yollasın. Sabit veri yollasın. on verisini yollayacaktık arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Evet. Send data on. Gördüğünüz gibi burada da yazıyor zaten. Bu alana on verisini yollar. Tıkladığımızda buradaki tag adresine değer olarak on değerini yollar. Ayrıca arkadaşlar butonumuzun diğer kullanımını da göstereceğim. O da şu. Kod ile kullanımı. Geldik arkadaşlar. Bir connect seçtik. Dedik ki get value. Yani butona tıkladığımızda butonun arkasına yazacağız bu sefer. Altına yazacağız. Yani e, Event Management'ı kullanmayacağız. Butonun click olayına yazarak bir tag adresindeki veriyi kod ile çekeceğiz. Ayrıca bir tag adresindeki veriyi de kod ile değiştireceğiz. Burada set yapacağız. Kod ile değiştireceğiz arkadaşlar. Bunu peki nasıl yapıyoruz? Buradan isterseniz click olayına şuradan çift tıklayabilirsiniz ya da butonun kendisine çift tıklarsınız.
Burada arkadaşlar kod ile o veriyi çekip bir message box penceresinde göstereceğiz. Yalnız şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu D B dokuz, D B B kırk dört. Bunun tag I D'si nedir? Ya da direkt adrese girerek de yapabiliriz. Şuradan tag liste geldik arkadaşlar. Dinamik renk byte'tı. Tag I D'miz elli beş. İstersek şu adresi yazarak da veriyi gene çekebiliriz. Ama ben tag I D ile yap-, yapacağım uygulamamı. elli beş arkadaşlar. Dinamik renk byte. Arkadaşlar get value'nun altına geldim. Connect nesnemizle zaten bilgiyi alıyoruz. H M I Connect bir. Küçük büyük harf duyarlıdır arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyorum. Tag list get value. Bununla arkadaşlar veriyi alabiliriz. Bu verinin iki kullanım şekli var. Tag I D girebileceğimiz gibi tag adresi de girebiliriz. Biz I D gireceğiz arkadaşlar. elli beş. Şimdi bu veriyi alacağız. Bu veri bakın üzerine de geldiğimizde geriye object döndürür. Neden? Çünkü bizim, e, tag tipimiz standart değil. Yani belli değil. E, D T L de olabilir, bool da olabilir, string de olabilir, integer de olabilir, real de olabilir. Bundan dolayı arkadaşlar bu veriyi object tipinde bir değişken atar. Object içerisine her türlü veriyi alır. Sonra da noktalı virgülü yerleştireceğiz. Şimdi eğer girdiğiniz tag I D'sinden eminseniz, yani karşılığı varsa, yanlış girmemişseniz bunu e, null kontrol yapmanıza gerek yok. Ama e, ne olur ne olmaz arkadaşlar, e, bir null kontrolü mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Value değil eşitse null'a. Geldik. Message box nokta show value nokta toString. Evet arkadaşlar. Şu anda tag listemizden elli beş I D'li veriyi P L C'mizden çekiyoruz ve message box olarak gösteriyoruz. Bir de setlemeyi yapalım arkadaşlar. Set value. Veriyi ne yapalım? otuz yapalım. Şuradan bir editten şunu değiştirelim. otuz diyelim. Çift tıklayalım. Arkadaşlar bu sefer de H M I Connect bir diyoruz.
Tag list set value diyoruz. Geldik. elli beş tag I D'mizi bakın burada veri yazıyoruz ve ayrıca e, gönderildi mi kontrolünü de isteyebiliriz. Eğer gönderildi mi kontrolünü istersek e, bir saniye boyunca kontrol eder. Gönderildiyse geriye bool değeri yollar. Yani kontrol eder. Eğer gönderil yani karşı e, yazdığınız veri karşı tarafta karşı tarafa gitmişse e, bool değeri yollar. Bir saniye boyunca eğer veri değişmemişse e, false değeri yollar. Yani değişmişse true, değişmemişse false değeri yollar karşılığında. Bunu yapmayacağız şu anda. Evet. otuz değerini yollasın. elli beş numaralı I D'ye otuz değerini yolla. Geldik arkadaşlar. Çalıştıralım projemizi. Şu anda orada iki değeri varmış. Hemen kontrol ediyoruz. Evet, iki değeri var. Yalnız burada belirtmem gereken bir şey var. Byte tipi olduğu için on altılık düzende yazıyor. Yani burada ona kadar normal desimal değerleri yazar ama on değeri için A yazar mesela. on bir değeri için B yazar. Ondan dolayı on altılık sayı sistemi olduğu için biz on değerini gönderdiğimizde burada on değil de A göreceğiz arkadaşlar. Onun bir de normal örneğini de yaparım. Şurada arkadaşlar send data dedim. Bakın on değerini görüyorsunuz. Şuraya geldiğimizde A yazıyor. Bahsettiğim şey buydu. Get value dediğimizde oradaki on değerini görüyor. Set value dediğimizde otuz yapıyor. otuz için bir E değeri yazdı. bir E'nin on altılık karşılığı aslında desimala çevirdiğimizde otuz değeri arkadaşlar. Buradan clear diyoruz. iki dediğimizde gördüğünüz gibi değişti. Gördüğünüz gibi değişti. Bunu bir de normal decimal için yapalım arkadaşlar. Yani onun için hangi alanı kullanalım? Settings'te total counter'ı kullanalım mesela. Geldik send data on. Şuradan bir bir tag settings total counter send data entity management Total counter. Get value'nun altına, onun için arkadaşlar şuradan I D'sini öğrenmemiz gerekir. Şuradan I D'si dörtmüş. Bakın dört. Gördüğünüz gibi. Get value'nun altına geliyoruz. Buradan I D arkadaşlar dört yapıyoruz. Set value'nun altına geliyoruz. I D'yi dört yapıyoruz. Çalıştıralım. Evet, orada beş değerimiz var. Bakıyoruz, gördüğünüz gibi şu anda beş değeri var. Send data dedik, on dedik. Değerimiz on oldu. Kontrol ediyoruz. on oldu. Get value dedik. on değeri varmış. Bakın buradan clear dedik. yirmi beş yaptık mesela. Get value dedik. yirmi beş değeri var. Set value dedik. Değerimizi otuz yaptık. Get value dedik. Evet arkadaşlar. Bir de e, security'ye örnek verelim. Normalde butonda gördüğünüz gibi settings page'de yaptık security'yi. Security'ye geldiğinizde gördüğünüz gibi tanımlı kullanıcı aslında settings page'e gelmesi için S kullanıcısı. E, bir de bunun logout'unu yapalım arkadaşlar. Bir H M I buton ekliyoruz. Arka plan rengini bunun arka plan rengiyle aynı renk kullanmak istiyorum. Arka plan rengi dim grey'miş. Flat yapalım. Çerçevesi gözükmesin. Arka plan rengi dim gray. Herhangi bir yazı istemiyorum. Geldik. Static image'dan evet, şunu seçelim. Buraya yerleştirelim arkadaşlar. Geldik. Event Management'ten Logout dedik. Evet arkadaşlar, artık logout işlemini bu butona tıklayarak da yaparız.